Bahsettiğim kenar alma mevzusu tam da dediğim gibi bu hayvanda var. Bunu size göstermek istedim. Bir arkadaş özellikle sormuştu. Bak gördüğün gibi şuralarda fazlalık yok. Fazlalık sadece burada gerçekleşmiş. Benim zaten demek istediğim şu kenarları almak. Yani bu yoksa bile o kenarda fazlalığı kendiniz tespit edin. Onu alın. Şu anda gördüğün gibi bu fazlalık böyle büyümüş. Böyle gelmiyor. Ya bu tarafa doğru böyle dönüyor ki bunda böyle bu tarafa dönmüş, ya da dışa doğru buraya doğru açılmaya başlıyor. Gereksiz bir şekilde hayvanı yoruyor. Şimdi bunu kenarlardan almaya başlayacağız. Şu tabakanın hepsi çöp çünkü bu tabaka buradan buraya eğilen bir tabaka. Şu anki durumumuz böyle, temizledik sadece suyla. Al Mehmet. Bak şimdi ana çizgimiz burada. Yakınlaştır iyicene. Ana noktamız burada. Fazlalığımız burada. Biz bunu şimdi şuradan gireceğiz. Şu noktaya kadar getireceğiz. Gel bu tarafa doğru. Burayı dümdüz yaptık. Şurayı zaten baz almışım. Şu an tam istediğimiz konumda. Bunu da şu tırnağın başlangıç yerine koyduğumuz zaman bak burada çizgimiz de zaten belli ediyor. Et dokumuz şurada. Bunu şu kısımdan keseceğiz. Yani şu kadar bir fazlamız var. Gel bu tarafa. Şurası bizim için bir fazlalık. Ayrıca birisi makas kullanmıyorsun diyordu. Normalde şu an böyle bir fazlalıkta Mehmet şuraya. Ayrıca birisi de burada niye makas kullanmıyorsun demişti. Normalde büyük makaslar oluyor, tırnak makası. Onunla burayı kesiyoruz. Ben de var da ben hiç kullanmıyorum geldiğinden beri. Ben ispirale alışmışım. Şimdi benim bıçağın şu uç köşesinde de bıçaklar var. Şöyle şu çarpazı kullandığım zaman o makas da aynı etkiyi gösteriyor. Şimdi onu da daha detaylı göstereceğim. Mehmet tut. Burada yine gördüğünüz gibi aradaki şu kadar bir fazlalık vardı. Yani cetvel bize net olarak aynı doğru noktayı gösteriyor. Bazı arkadaşlar mesela bu kesimi yaparken cetvel olmadığı için ilerlemeye korkuyor. Kanamaya veya kanama olur diye veya et dokusuna geleceği için korkuyor. Mehmet şu şerefsiz simental yine geldi bak.
Ya burada da cetvel işimizi görüyor. Şu an burada böyle bir kalınlık var. Bu tamamen gereksiz bir kalınlık. Bunu da yine nasıl diyeyim? Sadece üstten almayacağız. Alt dokuda da o yamulan yerden kaynaklı, bakın şurada da bir fazlalığımız var. Ya burası da bu şekilde kesilecek. Önce burayı ayarlayacağız, sonra burayı da şu şekilde ayarlayacağız. Yani hayvan tırnağın %70'i zaten çökmüş. Şurayı şu şekilde keseceğiz. Bu kısım böyle bombeli olmayacak. Böyle burası düz olacak. Şimdi bazı arkadaşlar yine o hatayı da yapıyor. Şurayı almıyor. Burası böyle yukarıda, şurada bir tane şey oluyor. Nasıl diyeyim? Tam işte bu şekilde kesiyorlar. Bu şekilde olduğu zaman hayvan buraya basmıyor. Şuraya basıyor. Bu tırnak yine yukarıya doğru çıkıyor. Bu şurayla aynı hizada şöyle çarpaz gidecek. Hayvan ayağı zaten yere bastığı zaman burası aşağı bükülüyor. Hayvan tam olarak tırnağı şu şekilde basıyor. Şöyle şuradan basmıyor yerde. Şerefsize vur ya.
Hayır.
Tamam, kesimi yaptık. Ayağı ilaçladık. Bir 4-5 gün iltihabın gitmesini bekleyeceğiz. Ayağı sarmayacağım. Bir hafta sonra bir tekrar bakım yapacağız. O zaman keseceğiz. O zamana kadar şu tırnak da düzene binmiş olur. Şimdi hayvana ayrıyeten de antibiyotik yapacağız. Tamamdır. Birkaç gün daha toparlaması devam edecek. Muhtemelen yarına kadar toparlama da büyük ölçüde bitecektir. Yine nispeten eskiye göre iyi yürüyor. Hadi. Video bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bunun ikinci paylaşımını da paylaşırım. 240 numara part 1 part 2 şeklinde.